Merhaba arkadaşlar, benim adım Onda. Bugün sizlerle bir video daha beraberiz. Bugün e, Hexxit'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, evin tavanını bitiremedim. E, o yüzden odun toplamaya gidiyorum. Ben de videoyu açtım. Hem e, kömürümüz de yok. Evi nasıl ışıklandıracağız, değil mi? E, biraz taşımız vardı diye hatırlıyorum. E, evin çatısını biz bitirirken fırında bunlar kömür olur. Daha şey... İşte kömürden de torç yaparız. Daha büyük ağaç yok mu ya? Neyse. Kazalım bunları bakalım. Ee, bu arada evi neredeyse bitirdim. Çatısı çok az kaldı. Zeminini yapabildim. Ee, kırdım e, zeminini. üç dört tane kürek yapmıştım. Ama bir tane kürek yetti. Abartmışım. <laughs> Ee, tamam. yirmi bir. Şurada iron falan var. Iron'ları da toplarız. Şöyle. Hı. Dur, iron'lar neredeydi? Şurada. Hexxit yani. Sonuçta diamond da gördüm sanki orada. Yok. Şeymiş. Çok kolay çıkıyor tabii diamond diamond. Ha, kömür bak, hiç gerek kalmadı. Tam kalmış. Az var çünkü. Bu kadar kömür götürmez bize. Hmm. Tamam. Şimdi şu demirleri alalım. İyi de çıktı ha. Şurada e, yine ben hani koyun aramadım. Çünkü ha bak şurada var koyun. Şöyle. Eve waypoint de koymadım ama gözüküyor. Çok uzaklaşmadık. Bir tane daha koyun lütfen. Şurada bak. I will hunt you. Koyun. Sheep. Sheep miydi koyun? Ha, sheep'ti galiba. Tamam, ben şimdi şurada uyuyayım. Hemen şöyle yatak yapayım. Hoppa, mis gibi. Artık börtü böcek ısıracak, ormanın içinde uyuduk da. Yar- yaratıkları spamlamasından daha iyi. Tamam. Şimdi ben şu elmayı yiyeyim. Tamam mı? Hı, ağaç toplamaya devam edeyim ev için. Ee, fazla toplayacağım. Ne bileyim, yetsin ya. Çok sık sık odun toplamaya gelmeyeyim yani.
Şunu da bozuyor doğanın görüntüsünü. İçeride neler var? Kil falan var. Önemli bir şey yok. Hmm. Aa, tamam. Şunu keselim. Sonra şunu keselim. Şunu keselim. Aa, tamam, bu kadar yeter. Şunu da keseyim. <laughs> Gözüm kaldı. Aa, şunu da keseyim yeter. Tamam. Ee, bu arada topladım hani, e, şu snow'ları topladım. Onların içinden hani şey çıktı, snowball çıktı. Onları yine snow blue yaptım. Çünkü çok yer kaplıyordu chest'te. Bu arada evin tepesine çıkabilmek için çatısına böyle bir şey yaptım. Merdiven gibi bir şey yaptım. Ee, bakalım. Şimdi, e, şuraları kapatacağım ama ilk önce bir şey yapayım. Evet var. Biraz taş. Şöyle iki tane. Tabii olmayacak iki tane. Hı, oldu. İki tane furnace. Şöyle. Bu arada şunları da atayım. Şu çalışma masası. Şunu şuna koyayım. Şöyle. Oh shit. Odun toplayıp geliyorum. Ha, tamam. Evet. Şey, şunu F yedi yapmıştım. E, şey, F dört video durdurma tuşu. F yediye basınca şöyle bir şey açılıyor. Hani bu nerede yaratık doğacağını gösteriyor. Buralarda doğabilirmiş. Dur şimdi kapatalım şunu. M'ye basalım, nasıl waypoint koyuyorduk? Ha, bak şöyle mesela. Şey, ev. Tamam. Evet. Artık evimizi görebileceğiz şurada. Hı, tamam. Tamam, hemen odun toplayıp geliyorum. Döndüm. Evet, şimdi. Aa, şunları şöyle bölelim. Yan, sen de yan. Bunlar olurken biz de evin çatısını bitirelim. Ve <coughs> kapısını yapalım evin. Şöyle.
Hmm. İki tane de pressure plate. Şöyle. Artık dış-, dışarıdan aç. Ha, tabii yamuk oldu kapı. Dışarıdan koymalıyız. Ha. Evet, tamam. Tamam, şimdi odun kömürü çıkıyor. Şu dört tane odun kömürü. Tamam. Şunlar kömür. Tamam. Sen şöyle geç. Tamam, onlar olsun. Şimdi biz de ne yapalım? Şöyle. Stick bayağı vardı zaten de ne yaptım. Tamam, şimdi F yediye basıyoruz ve nerede yaratık doğabileceğini bakıyoruz. Şimdi şöyle. Burada doğamaz artık. Şöyle yapalım. Artık burada da doğamaz. Şöyle. Şöyle. Yere koymak istemiyorum. Şöyle. Şurada doğuyor yani. Şöyle tam ortaya bir tane koyarsak tamam. Artık burada yaratık doğmuyor. Evet, F yediye bir daha basıyoruz. Evimizin çatısına da doğması mümkünse ya. Şöyle koyalım. Şu arada doğabilir ama. Tamam, onu da şöyle yaparız. Şöyle hallederiz. Hı. Sıkıntı çıkarmıyor. Yani şurada doğabilir sadece. O zaman şöyle alırız. Hı. Şuraya da koyalım. Tamam. Bir tane kaldı. O bir taneyle de şöyle. Hı. Peki. Şunu şöyle alırsak almayalım. Peki bir tane de oraya koyacağız. Aa, fuck this shit. Bir tane daha almam, yapmamız lazım. Neyse. Kömür var. Şöyle koyarız. Bir tane. Ee, tamam. Kömür. Tamam. on iki taneden şöyle meşale. Ops. Tamam. Böyle hoş durmuyor ya. Ee, tamam. <laughs> Ho-, hoştu böyle. Ama gereksiz oldu tabii. Şunu bak simetrik yapalım. Hı. Tamam. Şunu şöyle koyduk mu? Tamam.
Ee, şimdi şunları koyalım. Ee, yatağımızı tabii ki. Şöyle koyalım. Tamam. Şimdi gece olduğu anda uyuruz. Ee, odun kömürümüz. Tamam. Gayet de güzel oldu. Tamam. Şimdi şunu şöyle yaparız. Şunu da şöyle yemeğimizi alırız. Şimdi şunları alırız. Sonra şunları alalım. Bu da pişsin. What? Ha tabii orada şey yanıyordu. Hı. Bir de şöyle. What the? Hı, tamam. Sıkıntı yok. Sıfır sıkıntı. Ee, şunu. Hmm. Tamam. Şimdi şunu da şöyle hı, koyalım. <laughs> Doğmasınlar. F yediye bir daha. Bir dakika lan. F yedi bozuldu. Burada doğamaz herhalde o yüzden. Yaratık. Tamam ya, çok da umurumda değil. Tamam, şuraya şey yapalım. Şöyle. Hmm. Ha, bunun üstüne yapamıyoruz. O zaman ben toprak bulur yaparım. Tamam, şimdilik uyuyalım. Tamam, bir sabah olsun. Sonra artık maceraya başlayacağız. Ee, değişik yerlere gideceğiz falan filan. Şunu yapalım o zaman. Game rule keep inven inventory true. Tamam, artık önce itemlarımıza gitmeyecek. Şunu yapmayacağım çünkü bence bu hack. Gördüğünüz gibi bunlara şey verebiliyoruz şöyle. Hack yani. O ne kadar oyun eklemiş olsa da ben kullanmayacağım. Hı, tamam. Şunu koyalım. Hı. Tamam. Şimdi şuradan biraz toprak toplayalım ve şunları toprağa dikiliyor muydu? Ya, evet, tamam. Sıkıntı yok. Şuradan altı tane. <laughs> Şimdilik toprak aldık. Kaç tane? on iki tane. Tamam, on iki tane koyarız. Şöyle elmanın yerine. Hı. Tamam, şimdi şunu koyacağız. Şöyle.
Hı. Hop. Tamam, artık bunlardan blueberry, e, toplayacağız. Tamam. Şimdi şunu şöyle koyalım ve hafiften maceraya doğru gidelim. Şunları da ısıtalım. Demir kılıçla gidelim bari. Hı. Bunlar ısınsın. Hemen geliyorum. Hı, geldim. Şunları alalım. Şöyle. Heh. Tamam, şimdi e, şöyle yapalım. Şöyle. <laughs> altmış dört tanesini de aldım ama. Tamam, şöyle yapalım. Ee, sonra taş taşımız da yok ki. Tamam, bir tane crafting table yanımıza alalım. Sonra şöyle şöyle şu Iron Giant Sword'umuzu yapalım. Tamam. İki tane iron kalıyor. Tamam, çubuk var zaten yanımızda. Şöyle. Şöyle. Tamam ya, bu kadar gerek yok. Hı. Tamam. Oldu. Evet, şimdi aksiyona doğru gidiyoruz. Ee, aksiyon dediğim yani şuraya doğru gideceğiz. Şu denize doğru. Denizde şey var. Ee, gemi var. Orada çok aksiyon oluyor gerçekten. Ee, tamam. Gidiyoruz. Ve şu bir yerlere dalınca acaba onlar da bana dalıyor mu? Evet, geliyor bana doğru. Peki içinden ne çıkıyor? İki kalp vuruyor bu arada. Çok tehlikeli bir yaratık. Bunları vurmamak lazım. İçinden ne çıkıyor? What? Fruit. Ha, şey yapılıyor. Kaktüs mü? What? Neyse. Tamam. Şimdi aksiyona doğru, aksiyona bir bölüm kala koyacağız bu bölümün adını. Çünkü şimdi bu bölümde aksiyon <laughs> olmayacak. Tam e, tam gemiye girecekken ben videoyu bitireceğim. E, biraz <laughs> kötülük yapıyor olabilirim ama olsun. E, çünkü çok uzun oldu video. Ve heh, gel.
Şu. Tamam, gel sen de. Tavuklar ölün. Tavuk. Tamam, X P, X P ve et. Tamam, neyse. Şimdi hı, çok yaklaştık gerçekten. Şu gemilere. Yani şuradan çıkayım. Ben çıkmayayım, boş ver. Hı. Tamam. Ben videoyu burada bitireyim. Gemiye çok yaklaştık. Ee, gemin veya gemiye girip mi bitirsem? Geminin içinde yaratıklar var ve bana saldıracaklar büyük ihtimalle. Saldırmaya da bilirler. İşte o gemiyi ele geçireceğiz. Şurada gördüğünüz gibi gemi. Ee, bu videoyu burada bitirelim. Sonraki bölümde full aksiyon olacak arkadaşlar. Size söz veriyorum. Şu şeye gireceğiz çünkü. Gemilere gireceğiz. İşte sonra e, Dungeon Mungeon'a ineriz. Yemeğimi de yiyeyim, bitireyim bölümü. Bir videoda beraberdik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.